Evet arkadaşlar, güzel bir ikinci dereceden denklem sorusu. Bu tip sorulardaki mantığımız şu olacak. T üç artı T x üç artı x dört eşittir T ve x üç çarpı x dört de Ç olmak üzere. Şimdi x üçümüz x bir eksi x iki, x dördümüz de x iki eksi iki olsun. O zaman T'miz ne olur? x bir eksi iki, x iki eksi ikiden x bir artı x iki eksi dört, x bir artı x iki. Bu ifadeye dikkat edelim. X kare eksi üç x eksi yirmi eşittir sıfır. Şimdi bakın. X bir artı x iki buradan üç, x bir çarpı x iki buradan eksi yirmi. Bu neydi? Eksi b bölü a. Bu neydi? C bölü a. Bu a dediğim sayı, bu b dediğim sayı, bu da c dediğim sayı. Öyleyse t'miz ne oldu? üç eksi dörtten eksi bir. Ç'ye bakalım. x üç çarpı x dört idi. x bir eksi iki, x iki eksi iki. Bunu çarptığım zaman x bir, x iki. Buraya dikkat. Buraya dikkat. Eksi iki x bir, eksi iki x iki. Yani eksi parantezinde x bir artı x iki. Buradan da artı dört. Ç'yi düzenlediğiniz zaman ne bulursunuz? x bir çarpı x iki eksi yirmi eksi, bakın bu x bir artı x iki üçe eşit. üç kere iki eksi altı artı dört. Ç'yi de düzenlediğinizde eksi yirmi iki bulursunuz. O zaman x kare eksi tx artı ç eşittir sıfır bizim denklemimiz olacak. X kare, bakın t'miz eksi birdi ya. Eksi eksi artı yaptı. Ç'miz eksi yirmi iki idi. Eşittir sıfır. O zaman cevabımız Denizli.